Herkese merhabalar. ASF Renault Dacia'ya hepiniz hoş geldiniz.
Bu videomuzda sizlere Dacia Jogger Extreme Hibrit paketini tanıtacağız.
Videomuza başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. Station wagon kadar uzun, MPV kadar geniş, SUV kadar dayanıklı. Bu üç farklı segmentin en önemli özellikleri bir araya geldi ve kusursuz bir aile otomobili ortaya çıktı. Dinamizm onun karakterinde var. 200 mm yerden yükseklik, arazi koşulları için tasarlanan çamurluklar ve modüler tavan barları sayesinde aile yaşamı ve heyecan dolu maceralar ile kusursuz dengeyi vaat ediyor. Extreme versiyonu bakır rengi yan aynalar, siyah parlak alaşım jantlar ve parlak siyah köpek balığı anteni ile daha da maceracı gözüküyor. Doğayı iyi yansıtması için topografik motifler içeren tasarımı ile benzersiz bir stil sunuyor. Marka ambleminden ilhamla hazırlanan Y imzalı far ve led kısa farlarıyla daha etkili aydınlatma sağlıyor. Arka farların dikey konumu bagaj kapağının daha da geniş olmasına imkan tanıyor. Böylece bagaja erişim ve yükleme kolaylığı sizi bekliyor. Geniş gösterge paneli daha kolay bir sürüş deneyimi sağlarken gösterge panelini çevreleyen şerit sayesinde paneli ve multimedya ekranını daha rahat, daha kolay okuyabilirsiniz. Arka taraftaki hibrit imzası ise çevreci seçiminizi gözler önüne seriyor. Modülerliği ayarlanabilen özel koltuklar 7 yolcunun her birinin rahatı ve ihtiyaçları için özel olarak tasarlanmıştır. Sürüş sırasında şarj olan hibrit özelliği sayesinde elektriğin avantajlarından yararlanırken şarj kablolarını unutun. Şehir içinde %80'e kadar elektrik modunda sürüş yapabilir ve %30'a kadar yakıt tasarrufu elde edebilirsiniz. Araca dair yorumlarınız varsa bizlerle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aracımızı detaylıca incelemek isterseniz sizleri de ASF Renault Dacia showroomlarımıza bekleriz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.